Merhaba, hoş geldiniz. Bugün eğitim dünyasının belki de en hararetli tartışmalarından birinin tam ortasına dalıyoruz. Öğretmen kalitesi. Biliyorsunuz bu konuda herkesin bir fikri var ama acaba doğru soruları mı soruyoruz? Gelin bu karmaşık görünen konunun aslında ne kadar farklı dinamiklere sahip olduğunu birlikte keşfedelim.
Ve işte size konunun özünü anlatan oldukça çarpıcı bir benzetme. Öğretmenler, toplumun bütün şikayetleri için adeta birer günah keçisine dönüştü. Tıpkı bir zamanlar ekonomik krizlerde bankacıların hedef gösterilmesi gibi. Bu cümle bile aslında öğretmenlerin omuzlarındaki baskının ne kadar ağır olduğunu gözler önüne seriyor.
Eğitimi iyileştirmek için sürekli yeni fikirler, yeni çözümler duyuyoruz. Peki ya tüm bu iyi niyetli çabalar, bu sunulan çözümler aslında sorunu daha da derinleştiriyorsa? İşte bu üzerinde durmamız gereken en kritik soru.
İşe sahadaki durumu anlayarak başlayalım. Öğretmenlik mesleği neden ve nasıl bir ateş altında? Gelin hep birlikte bu mücadelenin hem dışarıdan gelen baskılarına hem de içeride, yani okullarda yaşanan zorluklarına bir göz atalım.
Günümüz öğretmenlerinin karşılaştığı zorlukları bir düşünün. Sürekli bir eleştiri altındalar. Yetersiz kaynaklarla mucizeler yaratmaları bekleniyor. Bir yandan da bitmek bilmeyen politika değişiklikleriyle boğuşuyorlar ve çoğu zaman tüm bunları sınıflarında yapayalnız yapıyorlar. Günün sonunda da bütün çabaları tek bir şeye indirgeniyor. Basit bir sınav sonucu. Bu tablo durumun ne kadar ciddi olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor.
İşte bu kadar karmaşık sorunlar karşısında genellikle basit ve sihirli çözümler sunulur. Hani tek bir hamleyle her şeyi düzeltecek o meşhur gümüş kurşunlar. Şimdi gelin eğitimde en çok konuşulan 3 gümüş kurşunun aslında neden hedefi ıskalayan boş kovanlar olduğunu inceleyelim.
Ve işte ilk popüler fikir, performansa göre ücret. Yani diyorlar ki öğrencileri daha başarılı olan öğretmenlere daha fazla ödeme yapalım. Kulağa oldukça mantıklı geliyor, değil mi?
Ama durum pek de öyle değil. Bu fikir ne yeni ne de başarılı. Hatta o kadar ki bu sistemin tam tamına 100 yıllık bir başarısızlık geçmişi var. Evet, yanlış duymadınız. Bir asır. Bu üzerinde ciddiyetle düşünmemiz gereken bir gerçek.
Peki ama neden işlemiyor? Fark aslında çok basit. Performansa dayalı ödeme, bir fabrikadaki gibi ürettiğiniz parça sayısını ölçebildiğiniz basit işlerde motive edici olabilir. Fakat öğretmenlik, anlık kararlar, derin bir anlayış ve incelikli bir muhakeme gerektiren karmaşık bir sanattır. Bu tür bir sistem, öğretmenleri asıl amaçlarından, yani çocuklara ilham vermekten uzaklaştırıp sadece kısa vadeli ödüllere odaklanmalarına neden olur. Sonuç mu? Performansı artırmak yerine düşürür.
Gelelim ikinci gümüş kurşuna. Her şeyi ama her şeyi standart testlerle ölçme takıntısı. Bu yaklaşıma göre başarıyı ve gelişimi sağlamanın tek yolu standartlaştırılmış sınav sonuçlarına bakmak. Peki bu yaklaşımın getirdiği yıkım ne? Bir kere Atlanta'da yaşandığı gibi öğretmenleri kopya çekmeye kadar itebiliyor. Müfredatı daraltarak öğrencileri sadece testlerde çıkacak konulara hapsediyor. Ve belki de en kötüsü bir insanın gelişiminde hayati olan tutkuyu, yaratıcılığı, eleştirel düşünceyi, yani gerçek öğrenmeyi tamamen görmezden geliyor.
Ve işte son popüler çözüm önerisi, en düşük performans gösteren öğretmenleri bulalım ve sistemden atalım. Böylece geriye kalanlarla kalitenin artacağı düşünülüyor.
Ama bu alıntı, sorunun kaynağına dair bütün bakış açımızı değiştirecek güçte. Belki de sorun bireysel öğretmenlerde değildir, ya onları verimsiz hale getiren, motivasyonlarını kıran ve gelişmelerini engelleyen sistemin kendisi ise. İşte asıl sormamız gereken soru bu.
Madem bu popüler çözümlerin hiçbiri işe yaramıyor, o zaman başarısız denemeleri bir kenara bırakıp çok daha bütüncül ve umut vadeden bir alternatife, yani bir sermaye fikrine geçme zamanı geldi.
Eğer bu popüler çözümlerin hepsi birer yanılgıdan ibaretse, o zaman eğitimi gerçekten dönüştürecek olan o gerçek cevap ne olabilir? İşte şimdi tam olarak bu sorunun peşine düşüyoruz.
Ve cevap, profesyonel sermaye kavramında gizli. Bakın, bu sadece bireysel öğretmenlerin yeteneklerinin bir toplumundan ibaret değil. Bu, bir mesleğin bir bütün olarak ne kadar etkili olduğunu, kendini ne kadar geliştirebildiğini belirleyen kolektif bir güç. Anahtar kelime de tam olarak bu, kolektif güç.
Peki bu sermaye nelerden oluşuyor? Üç temel taşı var. Her şey insan sermayesiyle, yani her bir öğretmenin kendi kişisel bilgi ve becerileriyle başlar. Ama bu tek başına asla yetmez. Bu bireysel yetenekler, sosyal sermaye ile, yani işbirliği, güven ve dayanışmayla bir araya gelerek katlanarak büyür. Ve son olarak bu birikim zamanla karar sermayesine dönüşür. Yani yılların deneyimiyle kazanılan o paha biçilmez bilgelik, en zor anlarda bile doğru kararı verebilme yeteneği.
Tamam, teoriyi anladık. Peki bu sermaye bir okulun koridorlarında, öğretmenler odasında, sınıflarda nasıl bir fark yaratır? Gelin bu kavramın pratikte nasıl çalıştığına, nasıl işler hale geldiğine bakalım.
Dan Lortie'nin bu tespiti sosyal sermaye eksikliğinin bedelini o kadar güzel anlatıyor ki, kendi kabuğuna çekilmiş, kapısını kapatıp yalnız çalışan öğretmenler aslında kendinden emin değil, aksine tereddütlü ve huzursuzdur. Neden mi? Çünkü karşılaştıkları her zorlukla tek başlarına mücadele etmek zorundadırlar.
Ama bu yalnızlık kırıldığında ortaya çıkan o inanılmaz güce bir bakın. İşbirliği içinde çalışan, birbirinden öğrenen bir öğretmen tam 25 yıl sonra öğrencilerinden beklentilerinin aslında ne kadar düşük olduğunu fark ediyor. İşte bu cümle sosyal sermayenin dönüştürücü etkisini tek başına özetliyor.
Ve işte en temel zihniyet değişimi tam olarak burada yatıyor. Sosyal sermaye güçlendiğinde öğretmenler artık benim sınıfım, benim öğrencilerim demez. Okuldaki her bir çocuk için kolektif bir sorumluluk hissetmeye başlarlar. Bizim öğrencilerimiz ifadesi o okulun ortak kültürü haline gelir.
Tüm bu analizin ardından ileriye giden yol aslında çok daha net bir şekilde görülüyor. Çözüm, profesyonel sermayeyi okullarımızda ve eğitim sistemimizde bilinçli bir şekilde adım adım inşa etmekten geçiyor.
Peki bunu nasıl yapacağız? İşte bize sunulan somut adımlar. Önce kendinize yatırım yapın, kendi ışığınızı parlatın. Sonra meslektaşlarınızla işbirliği yaparak bu ışığı herkese yayın, birbirinizi yukarı çekin. Liderlerinize doğru ortamı yaratmaları için ilham verin, onlara yol gösterin. Ve en önemlisi, başkasını beklemeyin. Görmek istediğiniz değişimin ta kendisi olun.
Ve bu yolculuğu o unutulmaz sözle bitirelim. Dünyada görmek istediğin değişim ol. Peki siz kendi okulunuzda, kendi çevrenizde bu profesyonel sermayeyi inşa etmek için bugün, hemen şimdi atabileceğiniz o ilk adımın ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Belki de her şeyi değiştirecek o ilk kıvılcım bu sorunun cevabında gizlidir.